Kaptanın birinci sorumluluğu zabitanın ve mürettebatın can güvenliğini sağlamaktır. İkincisi de geminin ve gemideki yükün güvenliğidir. Üçüncü sorumluluğu ise çevreyi korumaktır. Bir petrol dökülmesinin sonuçları korkunç olabilir. Marpol'ün kirlilikle mücadele çerçevesinde dört yüz grostondan büyük her gemiyle yüz elli grostondan büyük her petrol tankerinde açılımı petrol kirliliğine karşı gemi acil eylem planı olan SOPEP bulundurulması gerekmektedir. Amerika Birleşik Devletleri karasuları hariç tüm dünya çapında petrol ve yakıt dökülmesine karşı yapılacak olan mücadeleyi yönlendirecek olan da bu plandır. Bu film bahsedilen bu planın kullanımını göstermektedir. Dikkatlice kontrol edilerek belirli koşullar altında dökülen çok küçük miktarlar dışında her tür petrol boşaltımı Marpol tarafından yasaklanmıştır. Çoğu petrol dökülmesi küçük çaplıdır, yani yedi tondan ya da elli varilden azdır. Bunların çoğu olağan yük işlemleri ve gemiye yakıt alma sırasında meydana gelir ve kontrollü olaylardır. Dolayısıyla iyi bir planlama ve doğru prosedürlere kesin bağlılıkla dökülmeler en aza indirilebilir. Bir ekipman arızası olması durumunda dökülmenin asgaride tutulabilmesi, güverte vardiyasında bulunanların seri müdahalesine ve iyi haberleşmeye bağlıdır. Yakıt almada ilk adım yazılı bir plandır. Yakıt alma işlemi de gemiye yük alma işlemi kadar özen ve titizlik gerektirir. Gemi manuelinde gösterilmiş kontrol sıralamalarını ve bu konudaki prosedürleri tamamen uygulayınız. İlgili tüm zabitan ve mürettebat bilgilendirilmeli ve söz konusu plana hem erişebilmeli hem de yorumlayabilmelidir. Boru devreleri doğru donatılmış olmalı ve tüm gerekli ve gereksiz yakıt, vana ve bağlantıları kapatılmalıdır. Eğer yakıt devresi ile bağlantılı herhangi bir deniz ya da taşıntı vanası varsa kapatılıp bağlanmalıdır. Hortumların ve bağlantılarının iyi durumda olduklarının kontrolünün barçta denilen yakıt şatı personelince yapılmış bulunduğundan gemi emin olmalıdır. Tüm frengi delikleri tapalanmalı, tüm bağlantıların ve hava firarlarının altındaki damlama tavaları yerlerinde olmalıdır. Çıkan havanın serbestçe kaçabilmesi için hava firarları açık tutulmalıdır. Emici maddeler ve portatif pompalar hazır edilmelidir. Bu ekipmanlar yük işlemlerinin güvenli biçimde yapılmasını sağlamak üzere zaten güvertede bulunduruluyorsa bunlardan bazılarının yerlerinin değiştirilmesi gerekebilir.
Yakıt yani bunker alma işlemi başlamadan önce gemi personeli ile yakıt barcı personeli arasında bir toplantı yapılmalıdır.
Mission deck watch has been established. The set board suspenders and manifold observation. Yeah. And the engine room watch, main engines are on standby.
Yakıt alma konusundaki plan görüşülmelidir. Ölçme birimleri ve yakıtın akış hızları herkes tarafından iyice anlaşılmalıdır.
The usual emergency procedures, scuppers have been checked and pollution materials are ready.
Acil durumda devreyi kesme ve tepeleme işlemlerine ilişkin prosedürler belirlenmelidir.
B, we have water on deck, equipment has been checked, this side the checklist.
Aynı şekilde tarafların uyumlu haberleşme konusunda da mutabakata varması gerekir. İşlem kontrol listesi görüşülmeli ve imza altına alınmalıdır. Her konuda mutabakata varılıp gemi yakıt tankları kontrol edilir edilmez bağlantılar yapılır ve gözden geçirilir. Her şey güvenli olduğunda yakıt alma işlemine başlanabilir.
Pipe connected, valve open, ready to receive bunker, sir.
Thank you, Bosun. Chief Arabia, Chief Engineer to bridge, we are ready to start bunkering.
İlgili tanklara kumanda eden tüm vanaların açık olduğundan emin olunca görevli zabit işleme başlanması emrini verir. Yakıt aktarımı düşük debiyle yani düşük akış hızıyla başlamalıdır. Herkes her an herhangi bir şeyin ters gidebileceği bilinciyle hareket etmelidir. En kötü olasılığın dahi düşünülerek değerlendirmeye alındığı bir eylem planına da bu sebeple ihtiyaç vardır. Sürekli tetikte olunacak bir güverte nöbeti kaçınılmazdır. Yakıt taşmasına karşı tüm boru donanımının ve hava firarlarının sürekli kontrolü yapılmalıdır. Yakıt aktarma hızları dikkatlice izlenmeli ve tanklarda aşırı basınç meydana gelmemesi için planda belirtilen değerlere sadık kalınmalıdır. Gemiyle bunker operatörleri tercihen birbirlerini hem görerek hem duyarak hem de telsiz teması ile sürekli şekilde irtibat halinde olmalıdırlar.
Understood, bunkering started at ten thirty. Oil coming through now.
Haberleşme çok önemlidir. Yakıt taşırma olaylarının çoğuna gemiyle bunker barcı personeli arasındaki haberleşme aksaklığı yol açar.
We have started now, and please let me know we can uh,
Bu nedenle yakıt taşırma olayının daha berbat boyutlara ulaştığı da olmaktadır. Hortumların drain edilebilmesi için yeterli aleş boşluğu bırakılmalıdır. Herkes herhangi bir taşma ihtimaline karşı tetikte olmalıdır. Basınç ne kadar hızlı düşürülürse yakıtın taşırılması da o denli az olur. Yağmurlu havada yapılan yakıt transferleri güvertedeki su giderlerinin daha dikkatli bir biçimde izlenmesini gerektirir. Frengiler tapalıyken güverte suyla dolabilir. Bu yüzden güverteye yakıt taşırılması durumunda taşan bu yakıt su yüzeyinden hızla yayılarak bordadan akma fırsatı bulur.
This is tanker one oh one, that's coming up, uh, should be getting near alarm level.
Bir taşırma olayında ya da taşırma olasılığı durumunda SOPEP devreye girecektir ve muhtemelen terminalin müdahale planı da yakıtı gemi üzerinde tutmak için mümkün olan her çaba gösterilmelidir.
We'd like to uh, all them on deck and tell the bunker barge to slow down.
Plan, pek çok kimse için belirlenmiş görevleri sıralamaktadır. Diğerleri makine dairesinde işini bırakabilecekler de dahil yardım etmek üzere güverteye çıkmalıdır. Olaysız bir bunker operasyonunda tepeleme işlemi bitirilince hortum sökme işine geçilebilir. Bütün hortumlar sökülmeden önce drain edilmelidir. Bunker devresinin bütün bağlantılarına hortum sökülür sökülmez kör flenç vurulmalıdır. Tüm yakıt devreleri ve tank vanaları güvenli olacak şekilde kapatılmalıdır.
Gemiye verilen yakıt miktarının teyidi için son bir kez aleç alınarak tankta yakıtın şişmesine imkan tanıyacak yeterli boş hacmin kaldığı görülmelidir. İyi planlama yapılması, ekipmanın etraflı kontrolü ve doğru prosedürlere uyulması hem yakıt hem de yük işlemleri sırasında meydana gelebilecek operasyonel yani yapılan herhangi bir işlem sonrasındaki taşırma olasılığını azaltacaktır. Yine de zabitlerin tümünün geminin müdahale planına tam hakim olmaları gerekir. MARPOL'ün öngördüğü SOPEP beş bölümden oluşacaktır. Gemi hakkında genel bilgi, petrolün dökülmesi durumunda olayın raporlanacağı yerlerin listesi, herhangi bir petrol deşarjının kontrolü için atılması gereken adımlar, müdahale girişimlerini sahil örgütleriyle koordine eden eylem prosedürleriyle birlikte ulusal ve yerel koordinasyon merkezlerinin bir listesi ve son olarak da talim ve sonrasındaki değerlendirme prosedürleri ve diğer konularla ilgili ek bilgi. Bu bilgiler geminizin SOPEP'inde olması gerektiği gibi yani beş ayrı bölüm halinde ve tek tek gösterilmemiş olabilir. Ama ayrıntıların tümü içerikte yer alacaktır. Bunun yanı sıra her bölümle ilgili daha spesifik pek çok bilgiye de yine oradan ulaşabileceksiniz. Her gemide farklı bir eylem kontrol listesi vardır. Denize petrol dökülmesi hatta dökülme olasılığı karşısında yapılması gerekli bağlayıcı duyuruların bir listesini içerir bu. Planı düzenli bir şekilde talim etme zorunluluğu vardır. Bu talimler zaman zaman gemi yazıhanesince ama daha ziyade kaptan tarafından organize edilir. Önemli olan bu talimin belirli bir eğitim amacına yönelik düzenlenmesidir. Bu örnekte ciddi bir olay olan karaya oturma kazası sonrasında gemi ile sahil arasındaki haberleşmenin tatbikatına karar verilmiştir.
Okay. General exercise, the Oil Pollution Contingency Plan.
Bu gemi bir petrol tankeridir.
The scenario I'm setting up is that the vessel is operating Liverpool, Swansea, us in Milford, and we go aground on this bank here.
Ancak karaya oturma yüzünden denize yakıt dökülmesini temsil eden benzeri bir talim, bir MARPOL SOPEP'i bulunan bir gemi için faydalı olacaktır. Kaptan talim senaryosunu ikinci kaptanın da yardımıyla epeyce önceden planlamıştır.
That's nine draft ten point five, yes, we is. Now our draft is ten point five, yes.
Talim gemi demirdeyken yapılacağı için geminin varsayılan olay anındaki konumunu içeren bir deniz haritasının da el altında bulundurulması gerekecektir.
Well, the tide, of the tide is our set condition one, possibly two cargo tankers going to rupture, and there's going to be oil here at the bank.
Gelgit ve hava koşulları da ayrıca dikkate alınır. Talimin cazip olabilmesi için her seferinde farklı, gerçekçi ve ilginç bir olay senaryosunun yaratılması önemlidir.
Depth is nine meters. Good morning. Captain of the Francis. Can I speak to the Marine Superintendent, please? Thank you.
Bu talim esasen bir haberleşme talimi olduğundan kaptan talimin olası başlama zamanı konusunda güverte enspektörünü
Good morning.
I understand that you will start the exercise in about five minutes.
bilgilendiriyor. Makul bir başlangıç zamanı üzerinde karşılıklı olarak mutabık kalınmıştır.
I will organize the backup.
Her ikisi de niyetleri konusunda personeline bilgi vermeyecektir. Gemideki normal faaliyetler sürerken uygun bir zamanda kaptan talimi başlatıyor.
Right, okay. Start up for the drill that we're having this morning. If you'd like to have a look at that while I speak to the engine room. Okay, sir.
İşin ne kadar gerçekçi olabileceği gemide süren faaliyetlere de bağlıdır.
Kaptan işe makine dairesine haber vererek koyuluyor.
Engine room? Morning, Captain speaking.
Gerçek bir karaya oturma olayında kaptan makineyi stopa almaları için makineye talimat verecektir.
Just phoning up to let you know that we're going ahead with the drill now that we discussed yesterday.
Gerçek acil durum ortamında hava fanlarının durdurulması tabii ki gerekecektir.
Okay.
Bu etrafa dökülen petrolden çıkan yanıcı gazların makine dairesine ve yaşam yerlerine ulaşma riskini ortadan kaldırmak içindir. Dökülen petrolün koşullara bağlı olmakla birlikte deniz suyu girişlerinden içeri girebilmesi olasıdır. Bu örnekte gemi demirdedir ama makine çalışmamaktadır ve hava fanlarını durdurmanın yahut deniz suyu alıcı ağızlarını kapatmanın talime kazandıracağı şey çok azdır.
Captain. Yeah, good morning. We're going to start the drill that we discussed yesterday. The scenario is the ship has gone aground and it's about oil out of number three tank.
Acil bir durumda alınacak ilk önlemlerden biri personeli role yerinde toplamak olacaktır. Bu talimde ise kaptan sadece bilmesi gereken kimselere olayı haber vermiştir.
Like to take the out control room.
Aslında amaç haberleşme imkanlarını sınamak olduğu için role yerinde sadece bu konudaki kilit elemanlar toplanmıştır. Kaptan bir zabitle birlikte köprü üstünde bulunacaktır. Acil bir durumda muhtemelen güvertede konuşlanması gereken acil durum postası bu talimde yük kontrol dairesinde bulunmaktadır. Sahil güvenlik birimini temsil edecek olan başka bir zabit de kameralardan birine yerleşmiştir. Geminin temsili karaya oturma yerini gösterir deniz haritası da yanındadır. Kaptan göz atmak üzere geminin petrol kirliliğine karşı acil eylem planını çıkartıyor.
Hello, second. Hello, third mate. Captain has decided to have a drill today. It's regarding oil pollution. Ship is supposed to have run aground.
Acil durum postası geminin yük kontrol dairesinden güvertedeki talim olayının amirini bilgilendirecektir.
One of the tank is said to be ruptured, and there's a danger of water, uh, oil going into the sea.
Bu görevi genelde gemi ikinci kaptanı üstlenir.
So, so anyway, we
Mate, Captain.
Come in, sir.
Can you give me your preliminary report on what the likely damage is?
Gemi kaptanı ikinci kaptanla haberleşmede el telsizini kullanmaktadır.
On deck, I could make out. Uh, well, on deck, I could find out that the oil level in number three starboard tank is falling down quite.
Olay senaryosuna göre petrol döküntüsü geminin sancak baş omuzluğuna doğru denizin üzerinde görülebilmektedir. Tanklardan en az biri delinmiştir.
Well, there's no casualty at present, and I don't think there's any obvious danger at present.
Kaptan daha önce görüntüye gelen zabitin canlandırdığı en yakın sahil devletinden başlayarak sahil örgütlerine ön ihbarları verme
Milford Coast Guard, Charlie six Kilo Alpha three.
Charlie six Kilo Alpha three, this is Milford Coast Guard.
işlemini başlatmıştır.
What's the name of your ship, please?
Gerçek yahut olası bir petrol dökülmesi karşısında kara sularında bulunulan devlete ihbarda bulunma MARPOL kapsamında bir zorunluluktur.
Yes, sir. Good morning, sir. I have to report a grounding and oil pollution.
Otoriteler kendilerinin müdahale şekline esas teşkil edecek sağlıklı ve en taze bilgileri
Ship's name is Francis.
Charlie six Kilo Alpha three, this is Milford Coast Guard.
isteyeceklerdir.
Your message received, understood. Back to channel one six.
Bilgilendirme sırası artık geminin donatanlarında ya da gemi operatörü de denen işletenlerdedir.
Hello.
Gemi kaptanı hem geminin donatanlarıyla hem de işletenleriyle hem de sahil otoriteleriyle olmak üzere bir haberleşme takvimi düzenler. Bu sayede herkes güncel bilgileri ne zaman alabileceğini artık bilecektir.
I understand that you are aground and the number Three tank is definitely ruptured.
I'll get back to you as soon as we've got any further information.
Talim sürecince kaptanın köprü üstünde bulunması muhtemelen en iyi yoldur.
Okay. Okay, bye-bye.
Çünkü herhangi bir olay anında kendisinin bulunması gereken yer zaten orası olacaktır.
Right, second mate, what's the tide doing now? When's he going to turn?
Kaptan müdahaleye katılan herkesin yapacaklarını en etkin biçimde köprü üstünden koordine edebilecektir.
Uh, well, it's turning in about forty-five minutes from now. That will be eleven o'clock. Yep, okay. Mate, Captain?
Sir.
Right, can you give me the latest update on deck?
Yes, sir. After checking, I find that there is no water,
Kaptan güvertede olan biten hakkında bilgi almak için ikinci kaptanla konuşuyor.
that there is no loss of fuel oil from the fuel oil tanks.
Yes. Um, what about soundings around the ship?
So I have sounded the areas around the ship, and it appears that the vessel is aground around number three starboard.
Checked and found that there is no water coming into any of the ballast tanks, and also the engine room confirms that there is no loss of fuel oil from the fuel oil tanks, nor is any water coming into the tanks.
İhtiyaç halinde kaptanın sahil otoriteleriyle kurabileceği en iyi bağlantı köprü üstünden olacaktır.
Would it be possible to transfer cargo from number three to number two into the empty tank, do you think?
Gemisinin ve personelinin güvenliği hep onun asıl kaygısı olacaktır.
Uh, well, I checked and found there is no water coming into any of the ballast tanks, nor the engine room is confirmed that there is no loss of fuel oil from the fuel oil tank.
İkinci kaptan, iskandil ölçümlerine göre geminin karinasının az bir kısmından oturmuş olduğunu gemi kaptanına iletiyor.
I've sounded the areas around the ship.
Alınan aleç, üç numaralı sancak asma tankından aşırı ağır fuel oil sızıntısı bulunduğunu göstermektedir. İkinci bir tankın daha az az sızdırıyor olma olasılığı bulunmaktadır.
So we're only aground around uh, starboard side forward of number three.
That's right.
Dökülen petrolün türü ve miktarı artık bilindiği için gemi kaptanı kazanın tam ayrıntılarını sahil devletine ve donatanına bildirmektedir.
Okay, thank you.
Planda gerekli bilgiler listesi yanında aranacaklar listesi de bulunacaktır. Kalemlerin çoğu açık ve nettir. Yine de acil bir durumun baskısı altında belli olan şeyler bile unutulabilir.
Yes, good morning. Can I speak to the Marine Superintendent again? It's Captain Arthur Francis.
Marine Superintendent here. Go ahead, please.
Ayrıntılı bildirim ilgili diğer örgütlere de iletilebilir. Örneğin olay yerine uzmanlığını seferber edebilecek olan P and I kulübü gibi. İyi haberleşme, petrol dökülmesine karşı yapılacak herhangi bir müdahalede
There is a leak from number three and possibly from number two starboard.
Yes, we confirmed that the oil is leaking out of number two starboard, definitely.
hayati önem taşır. Ve bundan kasıt yalnızca gemidekiler değildir. Karadakilerin de denizdekilere yardım konusunda
Possibly from the two starboard as well.
That's understood, Captain.
üstlenebilecekleri çok ciddi görevler vardır.
What you can.
Onların da geminin planıyla bütünleştirilecek kendilerine ait planı olacaktır. Temizleme işlemlerini organize etmekle birlikte kaptanın bildirimde bulunma yükünün önemli bir bölümünü de karadakiler üzerlerine alabilirler.
Uh, possibly number two. So the damage must be from frame seventy-one to seventy.
Gerek karadaki ekip gerekse köprü üstündekiler aldıkları bilgilerin, verdikleri kararların ve emirlerin kayıtlarını zamana karşı tutmalıdırlar. Sonrasında herhangi bir yasal takibata geçilmesi durumunda bu bilgiler çok önemli olacaktır.
Üzerine kayıtlar düşülmüş ve mevkiler işlenmiş haritalar, yük düzenlemeleri ve ilgili diğer tüm bürokratik belgelerle birlikte el altında bulundurulmalıdır.
Well, we know we are ground right from number three tank forward of it.
Kirliliği azaltıcı birçok olası metot SOPEP'te sıralanmıştır.
And it's confirmed number three tank is leaking.
Bunlar yükün tanklar arasında transferi, limbolama ve benzeri işlemleri kapsamaktadır.
You think first we should uh, determine in case of the tank that we have taken.
Bu düzenlemeler bunker taşıntısı için de uygulanabilir olacaktır.
point zero three meters
Yük transferini ya da geminin oynatılmasını gerektiren herhangi bir prosedür için sahil otoritelerinin izni gerekmektedir.
increased by one point six in the afternoon.
But there's sufficient space is there so that we can transfer the uh, fluid of both tanks into one tank.
There is sufficient space, plenty space. That's right, it's an empty tank.
Okay.
Will you look into the possibility, see if we can transfer cargo from number two and number three starboard into an empty tank?
Gemideki herkes güvende ise çevreye yayılan petrol miktarının azaltılması en önemli öncelik haline alacaktır.
Well, so it can be done quite easily.
Bu senaryoya göre ikinci başka bir tankta hafif bir sızıntı söz konusudur. Denge sağlandıktan sonra hem bu tanktaki petrol hem de delinmiş olan tankta kalan petrol transfer edilebilirse kirliliğin miktarı azaltılabilecek.
Well, sir, I'll be the computer and let you know in a moment.
Bununla beraber karaya oturma ya da teknede meydana gelen herhangi bir hasar gemideki yapısal gerilmeleri etkileyecek ve geminin yükleme bilgisayarını kullanışsız hale getirecektir. Bu da herhangi bir yük ya da bunker transferinin sonuçlarını tam olarak değerlendirebilmeyi gemidekiler için imkansız kılacaktır.
Captain, the figures for you.
Right.
We can transfer about two hundred tons each from two starboard and three.
Kaptan, sağlıklı bir değerlendirmenin yapılmasına olanak verecek ekspertiz ve verilerle zaman zaman da olsa dışarıdan bilgisine başvurulabilecek stabilite uzmanının ellerinde bulunması sebebiyle gemi yazıhanesinin tavsiyelerine ihtiyaç duyacaktır.
Yeah, uh, of course we will do that. But on, on the face of it, it seems that the ship was fully loaded and uh, two tanks.
Bu teknik yardım yazıhanenin kazaya uğramış gemide bulunanlara yardım etmek için yapabileceği pek çok şeyden bir tanesidir.
Advice, eventual loro disinfection.
Yazıhanedeki ekibin kendilerini petrol dökülmesiyle mücadelede geminin ayrılmaz bir parçası olarak görmesi gerekir.
The entire club and the underriders help.
Medya ve basının ilgisi yoğun olma eğilimindedir. Yazıhaneden birisi bu konuyla ilgilenmek üzere görevli olmalıdır.
This is the holding statement which we will issue to the press. If you could type that out for me, please.
Yeah, uh, of course we will do that. But on, on the face of it.
Basın briefingleri düzenli ve koşulların elverdiği ölçüde de hem doyurucu hem de hatasız olmalıdır.
Hello, press officer. There are no reported casualties.
Asla spekülasyon yapılmamalı, gerçeklere sadık kalınmalıdır.
We are now awaiting a full report from the N A P S As soon as we have full details, we will issue a press statement.
Basın yeterli bilgi verilmediği takdirde kendi sonuçlarını çıkarma eğilimindedir.
Yes, Coast Guard, Charlie six Kilo Alpha three. I have an update report on our message of uh, an hour ago. I can confirm that we, the vessel is aground and the draft has been reduced by approximately one meter, so we are one meter aground forward. And at the moment we have lost approximately one hundred and twenty cubic meters of fuel oil.
Bir temizlik müteahhidi kirletmeyi kontrol altında tutabilmek için şimdiden yola koyulmuş olmalıdır.
Charlie six Kilo Alpha three, this is Milford Coast Guard.
Sahil devleti yetkilileri gemide olan her şeyden sürekli olarak haberdar edilirler.
Go ahead, please.
Right, I think that's the their answer. two hundred tons from each of those tanks into six centre. Um, and you reckon the half metre change in trim?
That's right, sir.
Okay, let's go and give the owners a ring.
Bu olayda yükün ya da gerçekte bunkerin sızan bir tanktan aktarılması kirliliğin artması riskini azaltacaktır. Acaba bu işlem gemiyi tehlikeye atmadan uygulanabilir mi?
Good morning, Captain of the Francis. Can I speak to the Marine Superintendent again, please? Thanks.
The Naval Architect
Yükü aktarmanın emniyetli bir yöntem olup olmadığı konusu gemiyi işletenlerin yazıhanesine sorulmaktadır.
and he will speak to you soon.
Talim sırasında bilgi almak için danışılan gemi inşa mühendisi sorunu irdeliyor.
Yes? Yep.
View that doing this will not endanger the ship. So you may go ahead with the transfer.
Geminin karinasının sadece küçük bir kısmı dibe oturmuş olduğundan belirtiler işleme devam etmenin güvenli
Good luck, you Captain. Bye-bye.
Okay, is that all right, mate?
bir yol olacağını gösteriyor.
That should be ready to go in about uh, twenty minutes, half an hour.
Bu bir kısım yükün karıştırılmasını da gerektirecektir. Bu gibi durumlarda yükün kalitesi ikinci sıradadır.
Okay, that's Charlie, by the way. I'll call you back shortly.
Kirlilik riskinin azaltılması çok daha önemlidir.
I'll get the tanks lined up.
Yep. Just so about twenty minutes before you're ready to start uh, moving the cargo.
Right, sir, it should be over.
Get right to it. Right, second mate, uh, what's the tide doing now?
Okay, Captain. Let's see.
Talimde kullanılan haritalar incelendiğinde görülüyor ki gemi tek tük kayanın bulunduğu kumlu deniz yatağına oturmuştur. Gelgit hesapları göstermektedir ki dört saat içerisinde beklenen su yükselmesi sayesinde geminin yeniden yüzmesi muhtemeldir.
I reckon we should be finished in about an hour three quarters.
Güvenlik nedeniyle romorkörlerin hazır bulundurulmasına karar veriliyor.
Yes.
Okay, that's fine. We have organized some tugs to stand by.
Durum geminin işleteniyle görüşülüyor.
They should be alongside you in about one hour.
Gemi büyük bir tehlike içinde olmadığı için romorkörleri organize etme işinin gemi işleteni yani operatör tarafından yapılmasına karar veriliyor.
All goes well.
In about one hour's time. That's fine. I calculate that we sh- would be floating off in about two hours' time.
Call me back before then, please, Captain.
Okay, bye-bye. Milford Coast Guard, Coast Guard.
Sahil devleti geminin ne yapmak niyetinde olduğu konusunda sürekli bilgilendiriliyor.
Milford Coast Guard, this is Francis, Charlie six, Kilo Alpha three.
Charlie six Kilo Alpha three, this is Milford Coast Guard.
Go ahead, please.
Yes, sir, uh, an update report on my last message.
Gerçek bir olayda bu yetkili geminin hareketlerini kısıtlamaya yasal olarak yetkilidir.
I've spoken to the owners and they are arranging tugs and would anticipate that the vessel will float off with assistance at high water in about four hours' time.
Genel olarak hedeflenen amaçlara ulaşıldığı için kaptan talimi bitirme kararı alıyor. Gemi artık günlük işlerin sürdürülmesine dönmüştür.
Engine room? Yes, second. Captain here, just phoning up to say that we have now completed this morning's exercise. Okay, thank you.
Good morning, Captain of the Francis. Uh, can I speak to the super again, please?
Hello again, Captain.
Just phoning up to say that we've now completed the exercise. I think it's gone very well. And of course, I'll be sending in a re- full report uh, with any recommendations. You should get that in the next two or three days. Okay, bye-bye.
Hemen akabinde resmi bir toplantı yapılıyor. Müdahale tüm hatlarıyla analiz ediliyor.
I think the time of the exercise, the time scale that we looked at was about four hours. It poses its own particular problem, which I don't think, which I don't think anybody in the world has seriously considered. You can learn from it. Let's face it, most of us hope, well, we all hope that we will never go ground, we'll never be in collision, we'll never have oil spills, we won't have accidents.
Even after grounding also, when ship is lying in ice, it can see the rupture occurs.
Yük ve bunker dökülmeleri çok sık rastlanan şeyler değildir ama yine de önlenmesi yolundaki tüm çabalara rağmen meydana gelmektedir.
So we make sure that all ships are shut.
MARPOL Sözleşmesi'nin amacı denize petrol kirliliğini ortadan kaldırmaktır. Bu kesitte I O P P kısa adıyla bilinen Uluslararası Petrol Kirliliği Belgesi'ni bulundurmaları gemilerden istenmektedir. Ayrıca belli tonajın üzerindeki gemilerin yağ kayıt defteri ile SOPEP planı bulundurmaları da gerekmektedir. Hiçbir şey iyi talimin yerini tutamaz. SOPEP talimlerinin bu kadar önemli olması da bundandır. Düzenli talim etkin bir zorunluluktur. Herkesin planı bilmesini ve tanımasını sağlar. Ayrıca talimler planın gerçek durumlara uygun ve etkin olup olmadığını incelemek için de mükemmel birer fırsattırlar. Talimler jurnere işlenecek ve liman devleti kontrolü sörveyörlerinin denetimine açık olacaktır. Geminin zabitan ve mürettebatı geminin yükü petrol olsun olmasın bu talimlere en az can filikası ve yangın talimleri kadar aşina olacaklardır. Petrol kirletmelerinin çevre, geminin işleteni, yük sahibi ve de gemi adamı için ciddi sonuçları olabilir. Dolayısıyla herhangi bir dökülmenin etkilerini en aza indirmede hızlı ve etkin mücadeleye hazırlıklı olduğunuzdan emin olun.